Mahallesi Çan Sokak'ta su kaçağına geldiğimizde e, yılanbaş kamerayla
Esas su boruları burada.
Bir dakika.
yılanbaş kamerayla abiyle tekrar baktığımızda beraber bakalım gelin. Lavabonun bir metre sonrasında çatlak olduğunu gördük.
Tabanda.
Bakın şurada göstereceğiz. Gelin kameraya gelin.
Tamam.
Gelin inceleyelim beraber.
Tamam. Görüyorum ben, görüyorum.
Beraber yakından inceliyoruz. Yılanbaş kameramızın bakın hareket ettirelim. Geri. Çatlağı görüyor muyuz arkadaşlar? Bakın sağ tarafı iyice çatlamış. Bakın. Şurada bir adaptör kullanılmış. Geçiş düşürücü. Kullanılan düşürücü ne yapmış? bir, iki, üç. üç noktadan çatlatmış. Dolayısıyla zaten biraz önce de abiyle suyu açtık. Açınca çoğaldı, doğru mu?
Çoğaldı.
Yani lavabonun giderinden. Biraz ilerlere de bakalım. İlerlerde neler var? Evet, çatlak burada. Şurayı da yemiş fare. Bir şey yemiş. Gerisinde de yenmiş ve kopmuş. Bakın koskoca açıklık var. Görüyor musunuz bu çatlağı? Büyük bir çatlak var.
Hı, şurada. Şurada.
Evet. Bakın şimdi görüyor musun? Çektik. Boru düz. Bir şey yok. Ama ileri itince çatlak.